Anayasa Mahkemesi HDP'yi kapatırsa HDP'nin bütün milletvekillerinin milletvekillikleri düşecek.
Hayır, sadece kapatılmaya neden olan eylemde bulunan kişilerle ilgili siyasi yasak getirilecek. Sadece bunlar milletvekili olmayabilir. İl ilçe başkanı da olabilir.
Anladım.
Hepsine siyasi yasak getiriyor.
Hepsine getirilir mi? Mesela bazılarına getirilip bazılarına getirilmeyebilir mi?
Hayır. Zaten Cumhuriyet Savcılığı'nın iddianamesi, Başsavcılığın iddianamesinde bunlar yazıyordur. Yani hangi kişilerin hangi eylemleriyle kapatmaya ya da bu kapatmayı gerektiren işte terörle ilişkili, terörle iltisaklı, terör eylemlerin odağı haline gelme
Yani şunu soruyorum. Kapatma kararı çıktığında bütün istenenler hakkında, yasaklama istenenler hakkında yasaklama kararı da çıkar.
çıkabilir. Anayasa Mahkemesi takdir edecektir.
Onu soruyorum işte.
Evet.
Ben bir şey sor.
Bazılarına vermeyebilir.
Bazılarına vermeyebilir, bazılarına verebilir.
Ha, onu soruyorum. Tamam.
Yani bir kısmına verebilir, bir kısmına vermeyebilir.
Anayasa Mahkemesi kaç üyeden oluşuyor?
15.
15 üye.
Kaçta kaçının evet demesi lazım HDP?
5'te 3.
Siyasi parti son getirilen şeyle 5'te 3'tü. Çoğunluğu sağlaması lazım.
5'te 3 diye hatırlıyorum. 5'te 3 diye hatırlıyorum. Ben bir şey sorabilir miyim?
3'te 2 diye bir bilgi var bende ama.
En sonkinde 5'te 3 diye düzeltildi diye biliyorum.
Bakalım. Çünkü AK Parti kapatma davasında da çoğunluk vardı ama nitelikli çoğunluğu olmadığı için kapatılmamıştı.
Bir de Bülent Bey şöyle, eğer bağımsız girerlerse seçime, diyelim ki mesela siyaset yasağı getirildi. Ama bir sonraki seçime bağımsız giriyorlar.
Hı hı.
Onları da etkilemiyor diye biliyorum ben. Yani evet, bir partiden seçilemiyor, siyaset yapamıyor ama bağımsız engel değil.
Bağımsız girmesine engel, evet.
Yani evet, ki
Siyasi partiler üye olamıyor.
Ben
daha önce de bağımsız olarak seçime girip milletvekili seçildiler.
Bülent Bey'e bir şey sorabilir miyim? Yani hukuken, hukuki olarak.
Tabii.
Şimdi siz bir partinin içerisindeki kişileri şeyle suçluyorsunuz. Örgütte iktisatlı olmaktan, değil mi? Öyle söylüyor çünkü. İktisatlı olmak, işbirliği yapmak gibi bir sürü suçlamalar var. Peki bu 680 kişiyle, yani siyaset yasağı getirdiğiniz kişilerle ilgili ekstra olarak ceza davası açmıyor musunuz?
Şöyle, şimdi zaten onlarla ilgili savcılıklarda yapılan bir soruşturma olduğu için bunlarla ilgili fezlekeler hem savcılıklar tarafından dava açılıp ya da milletvekili olanlarla ilgili meclise gönderildiği için aynı zamanda bu dosyalar Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına gönderiliyor.
Hı hı. Ha, onu söylüyorum yani.
Yani bunlarla ilgili zaten
Zaten açılmıştır.
Adam burada bir ceza davası da ayrı yürüyor.
yapılmış.
Ha,
Yürüyordur.
Yürüyordur.
onu söylüyorum işte. Ha. Yani çünkü şöyle bir şey oluşuyor.
Ama buradaki asıl şey şu. Bizim şu anki siyasi partiler yasasına göre kapatılan partinin devamı niteliğinde bir parti kuramıyorsunuz ama yani teknik anlamda devamı niteliğinde bir parti kuramıyorsunuz. Yani o partinin aynı şeylerini taşıyan bir partiyi kuramıyorsunuz. Ama sonuçta ismini değiştiriyorsunuz, tabelasını değiştiriyorsunuz. İşte kadrolarında göstermelik değişiklikler yapıyorsunuz.
Peki şey demez mi? Anayasa
Yeniden o partiyi kuruyorsunuz. O parti yoluna devam ediyor aynı şekilde.
Mahkemesi şöyle bir karar verebilir mi? Siz iktisatlı olarak dava açmışsınız. Dava sonucunu bekleyin. Yani davalar sonuçlansın sonra karar verin diyemez mi?
Bekletici sorun yapması anlamında mı?
Evet.
Ha bunu HDP'ye mi söyleyecek?
Ama şöyle,
Anlamadım.
Hayır. Şimdi dedi ya, içerisinde insanlar var. 680 kişiye de ceza istiyor. Yani daha doğrusu 680 kişi de siyaset yapmaya.
Evet.
Niye siyaset yapmaya yasağı istiyor?
ama bunlar hakkında cezası kesinleşenler vardır.
Var mıdır?
Vardır.
Ha.
Ya var zaten HDP'lilerden ceza alan, milletvekilliği düşen milletvekilleri var. Ceza alan belediye başkanları var.
Zaten örgüt mensubu olduğunuzda zaten otomatikman siyaset yasağı gelmiyor mu size?
Örgüt mensubu ceza almanız lazım. Yani hükmün kesinleşmesi lazım.
İşte onu söylüyorum işte. İşte kesinleşmesiyle ilgili beklemesi gerekmiyor mu?
Ama vardır zaten. Yani bu tür zaten kesinleşmiş cezası olan bir sürü insan var. Biliyoruz zaten yani bunda belediye başkanları ile ilgili var, milletvekilleriyle ilgili var. Mesela en son Leyla Güven'in sanırım aldığı cezadan dolayı karar kesinleşti ve milletvekilliği düştü.
Hı hı.
Yani o da o fezlekenin içerisinde vardır. Yargıtay Başsavcının iddianamesinde
Kapatma için 3/2. 3'te 2'si.
3'te 2'ymiş.
3'te 2. Yardım kesme için salt çoğunluk.
Hı hı.
Öyle bir bilgi geldi bana şimdi.
Evet.
Üye tam sayısının 3'te 2'si diyor. Evet. Madde 149'u 3.
Yani nitelikli bir çoğunluk istiyor. Kapatma zorlaştırıldı çünkü siyasi partiler yasasında yapılan değişiklikle.
Peki bir şey soracağım. Şimdi feshetme ve o tartışmasız öyle mi? Yani diyorlar ki şimdi HDP'liler biz partiyi feshettik. Kapatma davası anında düşüyor mu o zaman?
Şimdi yanlış hatırlamıyorsam BDP ile ilgili bir kapatma davası vardı. BDP kendini feshedince bu dava düştü.
Ona bir bakabilir miyiz? Bir reklama gideyim ben de bir bakalım ona.
Öyle öyle sizin söylediğiniz gibi eğer kendileri kapanma kararı varsa dava devam edemiyor. Sonucunu beklerlerse de hiçbirinin milletvekili düşmüyor.
Yani mesela bu HDP'liler biz HDP'yi feshettik, Demokratik Bölgeler Partisi'ne geçtik derlerse bu kapatma davası kadük mü oluyor yani?
Bir sonraki. Ama HDP kapanıyor.
HDP kapanıyor da hani komedi gibi bir şey olur o zaman yani.
Kapanıyor. Kendileri kapatıyorlar. Ama işte böyle hani sen beni kovmuyorsun ben istifa <laughs> ediyorum gibi bir durum oluyor.
Tabela değişiyor.
Teşbihte hata olmaz.
Hani bakkal dükkanını kapatmak bile daha kolay o zaman. Şey yani daha partiler mesela nasıl bir tutum alabilirler kapatma davasıyla ilgili olarak?
Daha önce
Şu ana kadar bir tek Milliyetçi Hareket Partisi'nin açıklaması var. Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya gayet olumlu olmuştur. İstediğimiz şekilde gelişmiştir diyor. Tam olarak söylediğinde okuyayım. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı Türk milletinin kendisinden uzun süredir beklediği adımı nihayetinde atarak vicdanları rahatlatmıştır. Yargının hukukun gereğini yerine getireceğine olan inancımız tamdır. Genel Başkanımızın ifadesiyle HDP'nin kapatılması acildir, şarttır diye eklemiş. Bir de Şimdi Cumhurbaşkanlığı açısından önemli bu açıklama. İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un İngilizce olarak attığı bir tweet var. Savcı bugün erken saatlerde Anayasa Mahkemesi'ne dava açtı ve HDP'nin kapatılmasını talep etti. HDP'nin Türkiye, Amerika ve AB'nin terör örgütü olarak gördüğü PKK ile organik bağlarının olduğu tartışılmaz bir gerçektir. Bu ilişkinin HDP'nin kapatılmasına ya da başka bir cezalandırıcı tedbire tabi tutulmasının gerektirdiği yalnızca Anayasa Mahkemesi'nin cevaplayacağı bir sorudur. Yani kararı Anayasa Mahkemesi verecek diyor. Tüm tarafları, bir de şöyle bir şey var Fahrettin Altun'un açıklamasına İletişim Başkanı, tüm tarafları, bu dünyaya bir sesleniş, İngilizce yapılmış bir açıklama. Türkiye'nin bağımsız yargı sistemine saygı göstermeye ve adaleti sağlamak için hukuk sistemimize güvenmeye çağırıyoruz. Yani Fahrettin Altun daha çok uluslararası kamuoyuna sesleniyor. Böyle bir açıklama yapmış.
Ahmet Bey, Mete Bey'e gitmeden önce, reklamdan önce bir şeyi konuşuyorduk. Orada BDP dedik de DEHAP'mış. DEHAP'ın kapatılması ile ilgili açılan davada Anayasa Mahkemesi 2010'da 108. maddeyi iptal edince davada devam etmekte hukuki yarar yok deyip davayı düşürmüş.
Yani DEHAP'lılar ayrı bir partiye kendi
Kendisini kapatınca, başka parti kurunca
Evet, bu davayı devam ettirip kapatma kararı vermemiş.
Yani şöyle bir şey çıkıyor ortaya. HDP'liler partilerini feshederlerse
Derse Anayasa Mahkemesi kendi içtihadına göre dava konusuz kalmıştır deyip davayı düşürecek.
düşürüyor. Anladım. Evet. Ya bayağı bir komedi gibi bir şey bu ya. Vallahi ben yani anlamadım bu işi.
Şimdi geçmişte AKP'de kendi aleyhine bu kapatma davası açıldığı için ve hatta bir tek oy farkla
Kapatmaktan kurtulduğu için.
sonuçta kapatmaktan kurtulduğu için böyle bir değişime siyaseten AKP de zaten Türkiye'de kapatmayı zorlaştırmak lazım o bağlamda diye destek vermiş olması şaşırtıcı değil.
Ama Fahrettin Bey'in açıklamasına şurada bir eleştiri getireyim. Yani tabii ki doğru söylüyor. Sonuç itibariyle herkesin bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsız mahkemelerinin verdiği karara saygı duyması lazım. Bu bizim egemenlik hakkımızla ilgili bir şey. Karar doğrudur, yanlıştır, bu başka bir tartışma. Ama Ümit Hoca konuşurken söylemişti, ona atıfta bulunarak söyleyeyim. O zaman siz Anayasa Mahkemenizin verdiği diğer kararları da derhal uygulamanız gerekir ki böyle bir tartışma ortaya çıktığında inandırıcı olsun.
İnandırıcı olun.
Tabii.
Yani yarın size dönüp diyecekler ki ya tamam iyi hoş diyorsunuz da aynı mahkemenin verdiği bir başka kararı da uygulamadınız. Kendine saygı duymadınız yani.
Bu şey konusunda 600 kaç kişi için yasak istiyorlar?
Yani birisi 600 kişi dedi, birisi 687 kişi dedi.
687 galiba.
Onların kaçı milletvekili acaba? Ona bakılabildi mi?
Ya HDP'nin milletvekili sayısı zaten 55'e düştü
55 oldu bugün.
Ay kaç?
Gergerlioğlu gidince.
Yani şunu merak ediyorum. Milletvekillikleri de ama diyorsunuz feshedip geçerlerse o milletvekili düşmesi o 680 kişiyle ilgili bir karar da verilemiyor değil mi?
Evet, verilmeyecek.
Öyle kalıyor yani ortada.
Evet.
O yolu deneyeceklerdir o zaman.
Yani muhtemelen, çünkü böyle bir yol var.
Kaçı milletvekili yazmıyor.
Yazmıyor.
687 yazıyor.
Anladım.
Hayır, karar verilmeyecek derken eğer terörle bir iltisak söz konusuysa haklarında açılmış değil mi? Başka davalar
Bu
Zaten orada
söz.
ceza davası için
Ha.
o devam edecektir.
fezleke hazırlayıp gönderecekler o zaman.
Yani.
Tabii orada devam.